Bedenimizdeki kitlelerden, urlardan, bakteriden, zararlı atıktan, maddelerden kurtulmak ister miyiz? Tabii ki isteriz. Allah-u Teala Ramazan-ı Şerif'i işte bu yüzden farz kıldı. Bir yıl boyunca yorulan bedeni, organları Ramazan-ı Şerif vesilesiyle Allah-u Teala dinlendiriyor. Yanı sıra da vücut öyle bir yapı ki aç kalınca enerji üretmek için vücuda ait olmayan şeyleri yemeye başlıyor, yok etmeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? İlaca ekstra dıştan alınacak bir maddeye gerek kalmadan vücut arınmaya, toparlanmaya, temizlenmeye başlıyor. Beden için şifası buyken nefis ve ruh için şifası nedir? Gelin bugün sizlerle onu konuşalım kardeşlerim. Allah-u Teala ruhlar aleminde bizi yarattığında sordu. Geçen sohbette de konuşmuştuk. Ben sizin Rabbiniz miyim? Evet, Rabbimizsin. Bizi eğiten, öğreten, yoktan var eden sensin diye tasdik etmiştik. Aynı soruyu şeytan ve nefse de sordu. Şeytan ve nefis sen sensin, ben benim dedi. Allah-u Teala ikisini de bin yıllık ateşte yaktı. O bin yılın sonunda tekrar huzuruna aldı. Tekrar sordu. Ben sizin Rabbiniz miyim? Şeytan perişan bir halde evet sen Rabbimsin, ben senin kulunum derken şu içimizdeki nefis var ya, bize hep kötülüğü emreden, hep bencil olan, ben diyen, ben, o kim ki? Onlar beni tanıyor mu? Ben var ya ben diye konuştuğumuz, halbuki şimdi şu an ölse yarına kokacak olan, gömülmese kokacak olan bir nefis, bir beden taşıyoruz. Ama ben demekten de vazgeçmiyoruz. Nefis gene o kadar yanmasına rağmen sen sensin ben benim dedi. Allah-u Teala tekrar attı. Tekrar sen sensin ben benim. Tekrar. Bu üç defa tekrarlandı. Bir dahaki sefere Allah Azze ve Celle nefsi açlık ve susuzluk cehennemine attı. Bin yılın sonunda nefis perişan bir halde Allah'ın huzuruna geldi. Ya Rabbi ben kulum, sen benim Rabbimsin dedi. İşte öyle arkadaşlar. Nefsimizi tek terbiye eden açlıktır, yokluktur, susuzluktur. Hani şimdi Kadir gününe doğru gidiyoruz. Nefsimizden arınacağız. Neydi Kadir? Bin aydan daha hayırlı bir gece. İnsanın kadrini bilmesi, kıymetini bilmesi. Şu mübarek günlerde, gecelerde ibadetle, zikirle, oruçla nefsimizden arınarak o mübarek geceye doğru, bayrama doğru gidiyoruz. Peki farkına varmazsak ne olur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde buyuruyor ki ne kadar ağır bir itham. Allah bizi korusun. Nice oruç tutanlar vardır, sadece aç ve susuzdurlar. Daha öteye oruçları gitmez. Eğer bu oruç bizi benlikten ayırmıyorsa, benlikten toparlatmıyorsa, nefsimiz hala aynı yerdeyse, bu Ramazan da geçen Ramazan'dan hiçbir farkı yoksa, Eğer değişmiyorsak işte aç ve susuzuz. Sadece aç ve susuzuz. Allah bizi muhafaza etsin. O yüzden toparlanmaya gayret edelim. Bir tek aç susuz kalmadan nefsimizi terbiye ederek, farkına vararak, açların, yoksulların halini anlayaraktan inşallah Ramazan-ı Şerif'i ihya edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gene hadis-i şerifinde buyuruyor. Sadece cennette oruçların gireceği bir kapı vardır. O kapının adı Reyyan'dır. Gene devamında bir başka hadiste oruçlunun ağız kokusu bile Allah-u Teala katında miski amber kokusu gibidir. Hani biz çekiniyoruz, sıkılıyoruz ama Allah-u Teala o kadar değer veriyor ve her şeyin sevabı belliyken orucun mükafatını, çünkü oruç kademe kademe, kimi klimalı evinde rahat rahat orucunu tutarken ya da nefsini terbiye etmeden, diğeri inşaatta çalışan kardeşlerimiz oluyor. Dışarıda çalışmak zorunda olan, sıcakta çalışmak zorunda olan, işte orucun mükafatı Allah-u Teala'ya ait. Bu şekilde kardeşlerim, velhasıl nefsimize öğretiyoruz. Sen sen değilsin, sen acizsin, fanisin, senin bir Rabbin var ve ben ona ibadet ediyorum, Rabbime ibadet ediyorum, sana itaat etmiyorum. Allah-u Teala isterse haramlar bir yana, senin istediğin o haramlar var ya ey nefsim, onlar bir yana, ben helal olan suyu bile içmem, ben helal olan bir lokma ekmeği bile yemem deyip nefsinin dizginlerini eline alma ayı. İşte bu Ramazan-ı Şerif ayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Her kim ki üç aylara erişir, Allah'ın rahmeti o kadar genişlemişken, öyle ya şeytanlar bile bağlandı, gene de rahmetten mahrum olursa yazık ona. Bakın o üç aylardayız. Miraç bizim içindi, yükselişti. Berat bizim içindi, kurtuluştu. Şimdi kadrimizi, kıymetimizi bilmeye doğru, Kadir Gecesi'ne doğru gidiyoruz. Resmen Allah-u Teala kulunu affetmek, arındırmak, güzelleştirmek, cennet ehli kılmak için sebepler yaratıyor. E davete icabet edilmez mi? Edilir. Rabbimiz bu kadar merhametliyken o merhamet deryasına, o rahmet deryasına dalınmaz mı? Elbette dalınır kardeşlerim. Allah hakkıyla ihya etmeyi, farkına varmayı nasip etsin. Artık biliyoruz, başım mı ağrıyor? Ya Rabbi vücudum şifalanıyor. Kim bilir bedenimde nasıl toksitler, zehirler vardı. Bu kadar baş ağrım var. Karnın acıktı. Ya Rabbi nefsimin dizginlerini eline aldım. Bak aç bıraktım. Yoksulu anladım, ihtiyaç sahibini anladım, farkına vardım. Sana çok teşekkür ederim Allah'ım. Ramazan-ı Şerif'i aşkla karşılamak, muhabbetle, bit- biteceği için üzülmek, bu seviyeye gelmek. Allah hakkıyla ihya etmeyi nasip etsin kardeşlerim. Birbirimize dua edelim. Müminin mümine ettiği dua kabuldür. Çünkü içinde menfaat yoktur. Ben size etsem hiçbir çıkarım yok. Siz benim için etseniz hiçbir çıkar, menfaat yok. Ve melekler hemen ne diyor? Gene hadis-i şerifte geçiyor. Ya Rabbi bu kuluna iki katını ver. Duada da böyle, bedduada da böyle yalnız. O yüzden birbirimize dua edelim. Güzel temennilerde iyiliğimiz için, nefsimizi terbiye etmek için. Ben yanlışsam beni de Rabbim düzeltsin. Bazen bir şeyler yazıyorlar.
Siz yanlışsanız sizi de Rabbim düzeltsin. Hepimizi Allah-u Teala düzeltsin. Hepimiz kuluz, talebeyiz, öğrenciyiz. Bunun farkına varmayı, birbirimizi karala karala, ay vaktin gidiyor, kendini düzelt. Şu anlattıklarım bile nefsime. Allah bunun farkına varmayı nasip etsin. Hepimizi düzeltsin, güzelleştirsin, kendine layık kul etsin inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Hayırlı Ramazanlar.